Kardeşini doyuracağım. Hmm.
Günaydın.
Günaydın. Oğlum günaydın desene halana. Çok ayıp ama.
Aman bırak, zorlama çocuğu.
Günaydın.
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 Meryem abla kalkmadı mı daha?
Ee, o gitti erkenden dükkana. Ee, arabayı da aldım, çocuklara söylersin dedi. Boynumda kalmasın.
Kadir abi?
Hele o çoktan fırladı. Davası mı varmış neymiş bilmiyorum.
Konuşur herhalde değil mi? Söyler benim kararımı.
Ben bir şey bilmiyorum ki.
Aramak lazım ki karşılıklı çekilsin şikayetler.
Aramaya gerek yok. Münir söylediği saatte zaten orada olacak, merak etme.
Herhalde beni yalnız bırakmaz Kadir abi.
Kadir abiye gerek yok, seni ben götüreceğim.
Tabii tabii, bırakma yalnız kızı sakın. Oturun bir çay koysaydım.
Yok, ben de kahvaltı etmeyeceğim. Dükkanı çok boş bıraktık. Gideyim de Meryem ablaya yardım edeyim.
Bana bak, giderken Murat'ı da okula bırakın hadi.
Okula gitmeyeceğim ben.
Kızıyorum ama ha.
Bana gitmeyeceğim ya. Babam hapisten çıkana kadar gitmeyeceğim.
Babanı hapisten çıkaracak halan söz verdi.
Nasıl yapacak?
Yapacak işte. Fatmagül en doğru karar verdin. Bitecek gidecek işte. Bundan sonra başın ağrımayacak. Hem abin sana hayat boyu minnettar olacak, öyle düşün. Hadi ye.
Babam gelmeden okula gitmeyeceğim ben.
Tamam gitmezsin, ye şunu hadi. Hadi.
Burada inelim biz. Hayırlı işler.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, ne haber?
İyilik. Temizliği yaptım, ders çalışıyordum.
Meryem abla nerede?
Yok.
Nereye gitti?
Hiç gelmedi ki.
Allah Allah. Evden dükkana gidiyorum diye çıktı.
Belki de alışverişe gitmiştir malzeme almak için.
Herhalde. Doğru dürüst hiçbir şey kalmadı çünkü dükkanda.
Üf, bakalım olanlarla ne yapabiliriz?
Vallahi yap bir şeyler. Müşteriler sürekli arıyor. Ne soruyorlarsa bitti diyorum. E olmuyor tabii. Telefonlar da azaldı bu yüzden. Çok az sipariş geliyor artık.
Çok ihmal ettik tabii burayı. Tamam, bundan sonra sadece işle ilgileneceğiz.
Bir daha ötersen dilini koparırım senin. Koparır yediririm, anladın mı? Ulan senin var ya.
Defol pislik! Defol köpek defol!
Hala, hala.
Gelme Murat gelme!
Hala.
Bana bak, bir daha ayağımıza dolaşırsan yemin ederim seni öldürürüm. Bütün aileni öldürürüm, anladın mı? Bir kişiyi bile bırakmam. O yüzden akıllı ol, sesini kes.
Kendini ne zaman yalnız hissetsen bizi düşün abi. Her dakika seni düşündüğümüzü düşün. Senin için dua ettiğimizi düşün, tamam mı?
Siz beni düşünmeyin. Vallahi düşünmeyin. Kendinize iyi bakın siz. İyi bakın kendinize.
Hadi koğuşa, süre doldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.